Herkese merhaba, ben Ömer. Bu videoda SwiftUI'da Page Tab View Style'ın nasıl istediğiniz frame'de gösterilebileceğine farklı view'larda ona bakacağız. Buradaki şu aşağıdaki Page Tab View'ın şöyle büyütelim. Noktalarını farklı view'e aldığımızda ilk öncelikle değişik gözüküyor. Bunu hemen şöyle gösterebilirim. Burada yeni bir file açalım. Eğer eklerse ilk öncelikle şöyle bir sorunumuz ortaya çıkacak. Şu solda ve sağda paddingler oluşacak. Bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi burada view'larda sıkıntı çıkıyor. Bunun frame'ini ayarlarsak eğer height olarak örneğin 300 verelim. Şöyle bu görsel view'ında hani bu scale to fit olduğu için yanlara ulaşmıyor. Hemen onu da scale to fill yapalım. Home view'uma geri döndüm. Resume ediyorum. Şuradaki görsellerimizi de hemen değiştirelim. Burada var görsel dizisi, bu JSON decoder'dan almıştım. Görsel veri olsun. Bu da şuraya bir extension yazmıştık. Bir eklenti yazmıştık JSON decoder'da. Bundle'da decode olacak. Bundle nokta main nokta decode, file olarak da İstanbul nokta JSON olsun. Buradaki itemlerde görsel dizisinden gelsin. İtemlerin name'ine göre. Ben bunları daha önce ayarladığım için bu JSON dosyasında adlar var. Görsellerin adları var. Assets kısmında bu görselleri ekledim. JSON Decoder'da da bir extension bundle'a bir extension yapıp kullanıcı dosya adı istediğinde o dosyayı decode edip istediği formata göre ayarlıyor. Burada görsel veri adına bir struct ID ve name. Çok basit bir şekilde bunu gerçekleştirdik. Şimdi bir resume edelim mi? Şöyle bir hata aldık görsel view'da. Şurası tabii ki file olarak bir bizden bundle.main.decode file'ı bir string istedi. İstanbul.json İstanbul.json.
Resume edelim. Evet. Şimdi home view'umuza geri döndük. Evet. Gelmiş. Bizim amacımız buradaki sağdaki ve soldaki frame'leri, üstte de var. Bu frame'leri kaldırmak. Bunun için listemizdeki row'ların edge'lerine, yani kenarlarının paddinglerini ayarlamak için frame'in altına list row insets diyoruz. Burada edge insets istiyor bizde. Kenarları istiyor. Burada yukarı, sol, aşağı ve sağ için kaç padding olacağını belirtiyor. Biz 0'a 0 0 verelim. Başlattığımızda gördüğünüz gibi Page Tab View'da hem tam ekranı kaplamadık bu şekilde, hem de istediğimiz frame'de, istediğimiz çözünürlükte bu edge'lerin ne kadar padding'ini olacağını belirttik ve en son elimizde böyle bir görüntü oldu. Bunu farklı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Bu Navigation View'da bir tane örneğin Navigation Title oluşturalım. İşte haberler uygulaması. Haberler uygulamasında haberlerin görsellerini bu şekilde basıldığında da farklı view'lara gitmesini sağlayabilirsiniz. Bu videoda kısaca Page Tab View'ı nasıl farklı view'larda etkili olarak kullanabileceğinizi gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.